Her işi yaparız. Hadi bakalım. Bilmiyorum. Birazdan bakabiliriz. Günlerden halı yıkama günü. Poyraz baba, ne yapıyorsun? Terliğini çıkart oraya. Çıkart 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 çıkart. Geç halının üstüne. Al annenden süpürgeyi bakayım. Süpürgeyi al annenden şeyi, fırçayı. Fırçala bakayım. Şöyle azıcık çekilsen. Aferin. Ha. Benim koca babam ya. Nasıl da halı yıkarmış paşamı görüyor musunuz? Nazar değdirmeyin arkadaşlar babaya. Burası bizim arabamın park alanı arkadaşlar, burası benim. Üstü şöyle bir daire komple görüyorsunuz. Ben burada oturuyorum. Burası da benim araba park alanım. Bugünlük arabayı dışarı koydum şöyle. Dışarı koydum. Burada halı yıkamak için. Hanım, ben, çocuk. Biraz önce annem de vardı, annem eve gitti. Üçlü ekip olarak burada takılıyoruz. Yıka yıka yıka.
Az önce bastırırsa
Suyu var zaten onlar.
vardı. Hiç görmüyorum.
Suyu var zaten. Şu halıyı yap, şu halıyı. Ben de göreyim seni de. Abiler ablalar seni görsün diye bir video çekiyorum seni. Bir el salla bakın buraya. Selam ver bir de.
Selam söyleyeyim.
He?
Selam söyleyeyim. Selam söylüyor onu bile unuttum.
Duymuyoruz ki biz seni.
Selam nasıl söylüyor onu bile unuttum diyorum.
Selam nasıl veriliyor unuttun mu?
Ee,
Nasıl selam verilir? Bir ver bakın, bir dene bak.
biliyor musun?
Herkese selamlar abilerim ablalarım de.
Dur daha işim var.
Şşt.
Daha işim var.
Ne işin var?
Sonra sana.
Sen profesyonel halı yıkamacısı mısın?
Değil mi?
He?
Değil mi?
Ee, bu halıyı yıkamadan hemen öbürüne geçtin ama. Önce bunu yıkasana.
Bunlara bakıyorum.
Hadi bunu bunu. Devam.
Dur biraz biraz.
Hadi şey şarkı söyle. Yemekte yaparım salçayla, halıda yıkarım fırçayla diye. Hadi bak. Hadi. Dans ederek yıka.
Bu halının hiçbir yerinde köpük yok ki.
Her yeri köpük sen görmüyorsun. O beyaz halı ya.
Ne?
O yüzden.
Nasıl bir sivrisini kıstırdıysa.
Nasıl, keyifli mi?
Keyifli tabii. Biraz da sert olmasa
Çok bastırma.
yapabiliyorum, köpük çıkıyor.
Ha, köpük çıksın diye mi bastırıyor?
Ve
Yo, çok bastırma babam sen. Ne oldu?
ayağımdaki sivrisini kıstırdım. Ne olacak?
Sivrisinek mi ısırdı? Saçlarımı düzelt bakayım.
Ben böyle değil, daha nasıl seviyorum?
Ha? Dağınık mı seviyorsun?
Evet.
Yok ya, yine de sen düzelt. Efendi adam ol sen ya. Düzelt babam, düzelt. Aslanım benim. Erkek oldu ya adam, sünnet olduktan sonra görüyor musun? Annesi bak. Sünnet oldu, erkek oldu, artık tek başına halı yıkıyor. Neyse arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar olsun. Biraz sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Hmm, ne? Ben yıkar.
Değil mi?
Zaten ben
Ne? Annen kameramanlığımızı yapıyor. Bize de halı yıkatıyor arkadaşlar, görüyorsunuz işte. Kendisi kameramanlık yapıyor, bize de halı yıkatıyor. Nasıl yani? İki gündür.
Elini yapma.
Ne?
Elini yapma.
Ne yapma?
Elimi köpük atmadım. Bak. Niye öyle yapıyorsun ya?
Şeyden de elli de. Baba ben sıcak suyu elli soğuk suyu iste.
Evet. Kapat. Köpüklerimiz bitti. Şimdi ne yapacağız? Üstüne bir şey mi dökeceğiz?
Yumuşatıcı.
Yumuşatıcı dökeceğiz. Biraz yumuşatıcı da. Sen tut lan.
Tamam.
Nasıl işine geliyor değil mi?
Evet.
Döküyorum o zaman.
Hangisi biliyor musun?
Az dök.
Tamam. Onu kovaya dökmeyeceğim mi baba? Ha?
Ekmek suluyormuş gibi yapıyorum.
Evet. Ama bu su bile değil.
Yeter. Bekleteceğim mi ben bunu şimdi? Buraya aslında senin havzunu şuraya koysa da güzeldi.
Var mı?
Birazdan fırçalarken görüşelim. Evet arkadaşlar, Poyraz'a havzunu dolduruyoruz. Biraz o serinlesin. Biz halı yıkarken halı yıkamak istiyor, devamlı fırça istiyor, su istiyor, suyunu oynamayı seviyor. Havzu vardı zaten. Arkamıza geldi, biz de şişirdik. Biraz da o eğlensin bizim yanımıza. Senin yüzme şortun var mıydı?
Ee, bebek var.
Ne var?
Bebek var.
O ne?
Bebek şortu.
<laughs> Böyle mi giyiyorsun?
Kilotlu girerim mi?
Böyle mi giyiyorsun?
Girerim ama kilotlu.
Hadi git dolabına bak. Kırmızı. Böyle şey gibi, naylon gibi olacak.
Nereden ne?
Yani bu şekilde olmayacak derisi. Tamam mı?
Hmm.
Bez olmayacak. Hemen heyecanlandı.
Bu arada halımızı da yıkadık arkadaşlar. Bir durulaması kaldı. Yıkadığımız halıların yarısını tellerimize seriyoruz. Yarısını karşıdaki duvarlara seriyoruz. Son bir tane halı kaldı herhalde. Hakim bütün evi yıkıyor. Köyden geldi ya. Kafayı komple temizliğe taktı. Ben de buradayken beni de kullanıyor orada. Buna sıcak su dökeceğiz değil mi?
Evet.
O mu? Değil. Durduralım, buna bir sıcak su getirelim. Evet dostlar, son halıya geldik. Biraz yorulduk. Ama değdi. İki tanesi burada. Biraz burada var. Karşı yastıklarımız var. Hanım burada. Minderleri yıkamış. Poyraz biraz yüzdü. İçeri gitti. Biz de son halıyı yıkıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi beyazlı bir halı. Biraz emek istiyor. Biz de o emeğe veriyoruz inşallah. Biraz sonra bunu da bitiririz. Vallahi yorulduk. Ne yapalım? Bugünümüz de burada böyle geçiyor. Evet dostlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. İzleyenlerden Allah razı olsun. Destek verip yorum atanlara tek tek teşekkür ederim şimdiden. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Allah'ın izniyle bu şekilde ufak ufak video atmaya, sizlerle beraber olmaya, sohbet etmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.